Yazılıya Hazır mısın kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle dokuzuncu sınıflar ikinci dönem ikinci matematik yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Bu yazılı sorularına ve daha fazlasına yazılıdayım nokta net adresimizden ulaşabilirsiniz. Hemen ilk sorumuza başlayalım. X açısının tümleri A, bütünleri ise B'dir. beş x eşittir iki a artı B olduğuna göre x kaç derecedir diye sorulmakta. Burada bilmemiz gereken tümler açı ve bütünler açı kavramları olacaktır. Tümler açı değerleri birbirini doksana tamamlayan değerlerdir. Bütünler açılar ise birbirini yüz seksene tamamlayan değerlerdir. Örnek verecek olursak otuz derecelik bir açının tümler açısı altmış derece olacaktır. Yani doksan eksi otuz. Bütünler açısı ise yüz seksen eksi otuzdan yüz elli derece olacaktır. Buna göre x açısının tümler açısını ifade edecek olursak ne diyebiliriz? Yani A için doksan eksi x'tir diyebiliriz. B için de yüz seksen eksi x'tir diyebiliriz. Sonra bize verilen bu denklemde A ve B yerlerine x cinsinden ifadelerini yazalım. Yani beş x eşittir iki çarpı A yerine doksan eksi x yazıyoruz. Sonra artı B yerine de yüz seksen eksi x yazıyoruz. Sonuç olarak beş x eşittir iki çarpı doksan artı yüz seksen iki yüz yetmiş eksi iki x gelecektir. ikiyi dağıtacak olursak buradan beş yüz kırk eksi dört x eşittir beş x gelecektir. Eksi dört x'i karşı tarafa attık. dokuz x eşittir beş yüz kırk gelmiş oldu. Her iki tarafı dokuza bölecek olursak beş yüz kırk bölü dokuzdan cevabımızı altmış olarak söyleyebiliriz. X'i istiyordu zaten bizden. Biz de x'i bulmuş olduk. Cevabımız altmış derece olacaktır. İkinci sorumuz. Bir araç A kentinden B kentine doksan kilometre bölü saat hızla beş saatte varıyor. Bu yolu dönüşte üç saatte aldığına göre araç dönüşte hızını kaç kilometre bölü saat arttırmıştır? Yolumuz değişmeyecek. A kenti burada, B kenti de burada. İlk başta doksan kilometre hızla beş saatte gidiyormuş. Yolu bulabilmek için hızla saati süreyi çarpıyoruz. doksan çarpı beşten dört yüz elli kilometrelik bir yolumuzun olduğunu söyleyebiliriz. Gelişte de gidişte de bu kilo-, kilometre değişmeyecek. Uzunluk değişmeyecek. Sonra dönüşte bu yolu üç saatte alabilmesi için kaç kilometre saat hızını arttırmalı deniliyor. Ne yapacağız? dört yüz elli bölü üç diyeceğiz. Yaptığımızda on beş, elli, yüz elli kilometre bölü saatle gitmesi gerekiyor ki üç saatte varabilsin. O zaman yüz elliden de doksanı çıkardığımızda kaç kilometre saat arttırmış oluyor hızını? altmış kilometre bölü saat arttırmış oluyor. Cevabımız gene altmış gelmiş oldu.
Üçüncü sorumuz çok klasik bir soru ve çok da karşımıza çıkabilir. Bir davete gelen misafirlerle ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Misafirler masaları dörderli oturduklarında on altı kişi ayakta kalıyormuş. Misafirler altışarlı oturduklarında ise üç masa boş kalıyormuş. Buna göre davete gelen misafir sayısı deniliyor. Biz şimdi x değişkenini neye atacağız burada? Burada masaya atacağız. Masaya biz x diyeceğiz. İnsanları boş verin. Burada masaya odaklanacaksınız. İnsanları odaklanmaya başlarsanız o zaman işin içinden çıkamazsınız. Direkt masaya x diyeceksiniz. Sonra masalara dörderli kişi oturduklarında kaç kişi olacaktır? dört x kişi olacaktır ve on altı kişi ayakta kalıyormuş. O zaman insan sayısı için dört x artı on altı diyebiliriz. X'e masa diyecek olursak. Çünkü ayakta kalan insanları da gene eklemek zorundayız. Aynı zamanda misafirler altışarlı oturduklarında da üç masa boş kalıyormuş. Aynı zamanda bu ifade neye eşit olacaktır? üç tane masamızı boş bırakıp bunları altışarlı doldurduğumuzdaki insan sayısına eşit olacaktır. üç masayı boş bırakalım. X eksi üç. Bu sefer de altışarlı oturuyorlar. Çarpı altı. Bu şekilde bu ifademizi söyleyebiliriz. Bu iki insan sayısı da birbirine eşittir. Buradan da denklemimizi çözeceğiz. Bu kadar basit. Bu denklemi kurduktan sonra gerisi boş zaten. dört x artı on altı eşittir altı x eksi on sekiz. Karşı tarafa attık. iki x eşittir. Karşı tarafa attık on sekizi. otuz dört gelmiş oldu. X buradan on yedidir. Davete gelen misafir sayısını soruyordu. Direkt şuradan x gördüğümüz yere on yediyi yazalım. dört çarpı on yedi artı on altı cevabımızdır. yirmi sekiz, altmış sekiz, altmış sekiz artı on altı, yetmiş, seksen dört kişinin katıldığını söyleyebilmekteyiz. Devam edelim dördüncü sorumuzda. A B C üçgen A B eşittir A D ve beşer santimetrelermiş. C D on iki santimetreymiş. Olduğuna göre A C'nin alabileceği tam sayı toplamı kaç santimetre karedir denilmekte. Şimdi A C neresi? Burası. Buraya bir x diyelim. Ve üçgen eşitsizliğini hatırlamamız gerekiyor. X'in değer aralığı neydi? Şöyleydi. on iki eksi beş mutlak değer içinde küçüktür x, o da küçüktür beş artı on iki on yedi olmak üzere. Buradan da yedi küçüktür x, o da küçüktür on yedi aralığında olması gerekmekteydi x'in. Ayrıca şöyle bir durum daha var. Gördüğünüz gibi buradaki üçgenimiz geniş açılı bir üçgen, görüyorsunuz ki. Ve geniş açılı olduğundan dolayı hani bunu bir de dikmiş gibi düşünelim. Dik bir üçgen olsaydı ne olacaktı? beş, on iki, on üç üçgeni olacaktı. Yani burası x'imiz on üç olacaktı eğer dik açılı bir üçgenimiz olsaydı. Ama geniş açılı üçgenimiz olduğu için buradaki x'imiz on üçten daha büyük olacaktır. Bu yüzden de x ayrıyeten on üçten de büyüktür. O zaman x'in değer aralığı on üç küçüktür x, o da küçüktür on yedi olacaktır. Neleri alabilir? on dört, on beş ve on altı olabilir arkadaşlar. Burası da otuz, kırk beş olacaktır toplamları.
Cevabımız kırk beş. Burada dikkat etmemiz gereken x'in on üçten büyük olma durumu olacaktır. Beşinci sorumuz. A B C dik üçgen A B dik B C A D beş santimetre olduğuna göre bizden x'in değeri istenilmekte ve burada da üç olan ifadelerimiz veriliyor. Sonra burada neye dikkat etmemiz gerekiyor? Burada şuna dikkat edeceğiz. Bakın muhteşem üçlüyü görüyorsunuz. Muhteşem üçlü Öklit burada kullanılacak. Şimdi buradan da dolayı burayı muhteşem üçlüyü tamamlayabilmek için buradan da bir dikme indiriyoruz. Gene burası da doksan derece oluyor. üç, üç, üç olmuş oluyor arkadaşlar. Sonrasından devam edecek olursak arkadaşlar, burada gördüğümüz D C kenarına A diyelim. Buraya A dedikten sonra şurada da Öklit'i kullanmamız gerekiyor. Öklit'te de buranın karesi beş çarpı A olacaktır. Buraya atıyorum başka bir şey diyelim, M diyelim, geçici olacak ama M eşittir arkadaşlar. Buraya M diyelim, yazmayalım şimdi. M eşittir M'nin karesi pardon. M'nin karesi yani buradaki uzunluğumuzun karesi eşittir beş çarpı A. Buradan da yola çıkacak olursak buradaki ifademize kök içinde beş A'dır diyebiliriz. Burası kök içinde beş A. Sonra ayrıyeten devam edecek olursak buradan A'yı bulabiliriz. Şöyle Pisagor'u uygulayarak A'yı bulalım. A'nın karesi artı kök beş A'nın karesi beş A eşittir dokuzun karesi seksen bir olacaktır. Buradan da A artı beş eşittir seksen bir deniliyor. Burada neyi yerine koyabiliriz? Şöyle düşünecek olursak arkadaşlar. Hemen düzeltelim arkadaşlar. Burası tabii ki de seksen bir değil. Burası üç, üç, altı, altının karesi otuz altı olacaktı. Hemen düzeltelim. otuz altı oluyorsa buradaki A'mızın değerine de dört diyebiliriz. dört verdiğimizde dört çarpı dört artı beşten dokuz. O da dört çarpı dokuzdan otuz altı olacaktır. Yani A'mızı dört olarak bulmuş olduk arkadaşlar. Sonra burası da kök yirmi gelecektir. Burası kök yirmidir. X'imiz istediği için buradan da direkt Pisagor yaparak bulmuş olacağız. Dalgınlığımdan dolayı özür dilerim. Sonra buradan da Pisagor'u yapacak olursak yirmi beş artı kök yirminin karesi de yirmi olacaktır. Buradan kırk beş geldi. X'in karesi kırk beş ise X'in kendisi kök kırk beş olacaktır arkadaşlar. Bunu da üç kök beş şeklinde dışarı çıkarabiliriz. Cevabımız üç kök beş olacaktır böylelikle. Arka sayfamıza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Bu kısa hatırlatmamızın ardından altıncı sorumuzla devam edebiliriz. A B C üçgen C D eşittir iki E C deniliyor. Bilgiler veriliyor işte. Alanımız A B C yetmiş santimetre kare olduğuna göre alan A D E kaç santimetre karedir diye bize sorulmakta. Alan A B C buranın tamamı yetmiş santimetre kare. İstenilen ise A D E burası oluyor arkadaşlar. Zaten e, burada E C'ye K diyecek olursak, evet buradan da direkt zaten kendisi işaretlemiş bunları. Sonra sekiz altı deniliyor. Burada bilmemiz gereken şu olacaktır. Şimdi buranın alanına A diyecek olursak, şimdi burası bakın kenar ortay ve kenar ortay olduğu için, üçgen olduğu için buranın alanı da A olacaktır. Üçgendeki formülümüz neydi? Yükseklik çarpı e, tabandı. Bakın tabanları aynı, yükseklikleri de aynı. O zaman bunların alanları da aynı olacaktır. Sonra şöyle bir şey yapacağız. Bakın buradan baktığımızda şöyle bir üçgen ve şöyle bir üçgen geliyor. Ve bunların alanları da birbiriyle orantılı olacaktır. Neyle orantılı olacaktır? Tabanlarıyla orantılı olacaktır. Çünkü bunların da yükseklikleri eşit, yükseklikleri eşit üçgenlerin alanları tabanlarıyla orantılı olacaktır. Yani iki A alansa, şuradaki üçgenimizin alanı iki A ise ve kenarı sekiz ise, buradaki üçgenimizin tabanı altı ise buradaki alanın kaç A olduğunu bulabilmek için böyle bir orantı yapmamız gerekiyor. Doğru orantı olduğu için çapraz çarpıyoruz. sekiz x eşittir diyelim. Ee, buradan sekiz x eşittir on iki A gelmekte ve her tarafı sekize böldüğümüzde x'imizi, yani buradaki üçgenimizin alanını arkadaşlar ona x demiş olduk. Herhangi bir değişken de atayabilirdiniz. Sonra on iki A bölü sekiz buluyoruz. Her iki tarafı dörde bölecek olursak üç A bölü iki gelecektir. Yani burası da üç A bölü ikidir. Ve bu toplam üçgenimizin alanı yetmiş santimetre kare olduğuna göre bunları bir toplayalım. iki A artı üç A bölü ikiden burası ne gelecektir? yedi A bölü iki gelecektir. yedi A bölü iki kaça eşit? yetmiş santimetre kareye eşit. Ve buradan da yaptığımızda yedi A eşittir yüz kırktan her iki tarafı yediye bölecek olursak A'mızı yirmi santimetre kare olarak buluyoruz. A'mız burasıydı. Bizden istenen de zaten A D E, cevabımız böylelikle yirmidir diyebiliriz arkadaşlar. Yedinci sorumuzda çok güzel bir soru. Direkt dikkatinizi buraya verin arkadaşlar. A B C üçgen, A N açıortay, A B C açısı otuz derece, B N dört santim, A B altı kök üç santimetre olduğuna göre X kaç santimetredir diye sorulmakta. Cillop gibi bir sorumuz. Şimdi burada yapmamız gereken ilk olarak nedir? Buraya bir Y değişkenini verelim. Sonra böyle otuz dereceyi gördüğümüzde ve böyle bir üçgense direkt buradan bir dikme indirmemiz gerekecektir. Buraya bir dikme indirdiğimizde otuz, altmış, doksan üçgeni çıkacaktır. doksanın karşısında dört varsa otuzun karşısına ne gelir? iki gelir. Ve o zaman altmışın karşısına da iki kök üç gelecektir. Buranın tamamı altı kök üç ise buraya da dört kök üç kalmış oldu. Sonra bakın gene buradan da bir dik üçgenimiz var. Buradan Pisagor yapacak olursak dört artı dört kök üçün karesi on altı kırk sekiz olacaktır. Buradan elli iki gelmiş oldu. elli ikiyi de karekök içine aldığımızda yani burası kök elli iki gelecektir. O da kaçtır? iki kök on üç olacaktır.
Burası da iki kök on üç ol-, olmakta arkadaşlar. Ve sonra şöyle bir şey, e, bilmemiz de gerekmekte ayrıyeten. Şimdi böyle açıortayımız varsa, üçgenlerimiz varsa şöyle bir kuralımız var. iki kök on üç diyoruz, eşittir. Karekök içerisinde buradaki y çarpı, yani buradaki kenarımıza buradaki kenarımızı çarpıp eksi deyip buradaki iki ke-, kenarı çarparak karekök içinde, e, iki kök on üçe eşitleyebiliriz. Çok karışık, biraz karışık. O yüzden de, e, örnek ya-, yazınca daha iyi anlayacaksınız. Öyle diyeyim ben. Sonra altı kök üç y eksi dört çarpı x diyoruz. Bu şekilde bir kuralımız var. Sonra biz y yerine ne yazabiliriz düşünecek olursak, burası açıortaysa buradaki bu kenarımızın, e, oranı, bu kenarımızın bu kenara oranı, bu kenarın bu kenara oranına eşit olacaktır. Sonra da devam edecek olursak altı kök üç bölü dört eşittir y bölü x. Bu şekilde söyleyebiliriz. Buradan y'yi çekecek olursak dört y eşittir diyelim arkadaşlar. altı kök üç x şeklinde olacaktır. Sonra her iki tarafı dörde böldüğümüzde y yerine artık biz ne yazabiliriz arkadaşlar? altı kök x üç, altı kök üç x bölü dört yazabiliriz. Burada hemen y'yi çekip yerine yazalım. altı kök üç çarpı altı kök üç x bölü dört eksi dört x şeklinde burayı söyleyebiliriz. Ve burası neye eşit? iki kök on üçe eşitti arkadaşlar. Burası bir kalsın. Sonra burayı düzenleyebilir miyiz? Evet, düzenleyebiliriz. otuz altı e, çarpı üç gelmekte burası. otuz altı çarpı yüz sekiz gelecektir arkadaşlar. yüz sekiz x bölü dört eksi dört x. Buradan yüz sekiz otuz iki gelecek sanırım. Yok pardon. yüz sekizi şurada bir dörde bölelim. iki, sekiz, yirmi sekiz, yedi, yirmi yedi gelmekte. Burası yirmi yedi x geliyor. yirmi yedi x eksi dört x'ten burasının yirmi üç x geldiğini söyleyebiliriz. Burası yirmi üç x. Hemen tekrardan yazalım. iki kök on üç eşittir. Kök içinde, e, kaçtı? yirmi üç x'imizdi arkadaşlar. Sonra her iki tarafın karesini alacak olursak burası elli iki gelecektir. elli iki eşittir. Buradan da yirmi üç x gelecektir. Ve bizden istenilen x'in kaç olduğuydu. Her iki tarafı yirmi üçe böldüğümüzde elli iki bölü yirmi üç bizim x'imizin değeri olacaktır. Oldukça karışık bir soru ve oldukça güzel bir soru. Böyle bir soru sınavda da karşınıza gelebilir. Üniversite sınavında da karşınıza gelebilir. Dikkat etmekte fayda var.
sekiz. A B C dik üçgeninde G ağırlık merkezi ve burada B A C açısı doksan derece, A G dört santimetre, A C üç kök yedi santimetre olduğuna göre x'imiz kaç santimetredir deniliyor. Şimdi ağırlık merkezi hakkında ne biliyoruz? K'ya iki K kuralı var. Bu ağırlık merkezini uzattığımızda burası K, burası iki K oluyor. Burası dört ise o zaman burası da iki santim olacaktır. Sonra burası da dik üçgense burada bir muhteşem üçlü çıkacaktır. Yani buranın toplamı altı ise buranın toplamı da altı ve buranın toplamı da altı olacaktır. Sonra gerisi zaten Pisagor'a kaldı. X'in karesi artı üç kök yedinin karesi kaç ediyor? altmış üç ediyor. altmış üç eşit eşittir. Buradan altı altı on iki yüz kırk dört edecektir. X kare eşittir. yüz kırk dörtten altmış üçü çıkaralım arkadaşlar. bir yüz yirmi bir gelecektir. Pardon pardon. bir buradan altı seksen bir gelecektir. seksen bir x kare seksen bir ise x'imiz de dokuza eşittir diyebiliriz. Dokuzuncu sorumuz A B C dik üçgen deniliyor. Diklik veriliyor, eşitlik veriliyor. on beş santimetre ve on santimetre olduğuna göre B D kaç santimetredir denilmekte. Burada ne yapacağız? Burada benzerliği çok güzel kullanmamız gerekecek. Şimdi bu açımıza bakalım. Bu açımıza A değerini verecek olursak fark etmez. Bu açımıza da A değerini vereceğiz. Ve doksan derece iki üçgenimiz içinde, yani şöyle bir üçgenimiz var ve şöyle bir üçgenimiz var. İkisi içinde doksan derecelik açı ölçümüz ve A derecelik açı ölçülerimiz eşit olduğundan dolayı bu iki üçgen kesinlikle benzerdir diyebiliriz. Diğer açımıza zaten eşit olacaktır. Sonra buradaki A açımızın gördüğü değere bakacak olursak kaçtır buradaki A açımızın gördüğü değer? on santimetredir. Ve peki diğer küçük üçgendeki gördüğümüz açının değeri kaç santimetredir? Zaten bizden B D istenilmekteydi. Buraya x diyelim. on x on bölü x eşittir olacaktır. Sonra buradaki diğer adını verdiğimiz B, B, B açısını verdiğimiz diğer üçgenimize bakalım. Yani diğer açılarımıza bakalım arkadaşlar. Büyük üçgendeki B açımız da buradaki açımız olacaktır. Ve onun gördüğü uzunlukta on beş artı x'tir. on beş artı x bölü küçük üçgendeki B'deki açımıza bakacak olursak o da onu görmekte. on diyoruz. Buradan içler dışlar çarpımı yapacak olursak x çarpı on beş artı x eşittir yüz gelecektir. on beş x artı x kare eşittir yüz olduğundan dolayı buradan x'i çekebilmek için yüzü de karşı tarafa atalım arkadaşlar. X kare eksi on beş x eksi yüz pardon artı on beş eksi yüz eşittir sıfır şeklinde söyleyebiliriz. Sonra bunu çarpanlarına ayırabilmek için x x diyelim. Sonra ne diyebiliriz arkadaşlar? yirmiye beş diyebiliriz. yirmiye beş dedikten sonra şöyle bir söyleyelim. Artı eksi diyeceğiz tabii ki de. X artı yirmi çarpı x eksi beş eşittir sıfır gelecektir. X'imiz ya eksi yirmi olacak ya da beşe eşit olacak. Tabi buradaki uzunluğumuz eksi olamayacağından dolayı da x'imiz kaçtır? beştir arkadaşlar. X'imizi burada beş şeklinde söyleyebiliriz. Yani x'imiz de zaten B D açısıydı. Cevabımız da Bursa şıkkıdır. Sıra geldi onuncu ve son sorumuza. Şekildeki A B C dik üçgeninde A B diktir B C, A C diktir B H'dir. B C dört santimetre, B H üç santimetre olduğuna göre B A C açısı alfa olduğuna göre tanjant alfayı bizden istemekte. Şimdi buraya tanjant diyorsak buraya da B, B diyelim arkadaşlar. B dedik. Fark etmez ne derseniz deyin. Sonra burası B ise bakın ta, e, tanjant pardon alfa artı buradaki B'miz neye eşittir? doksan derece eşittir ve burası dik olduğuna göre o zaman burası da alfadır diyebiliriz. Burası da alfa, burası da diklik, o zaman burası da B olacaktır. Sonra geri kalanında ne yapıyoruz? Benzerlik yapıyoruz. Nasıl bir benzerlik oluşturabiliriz diye düşünecek olursak Pisagor'dan da H C açımızı da tamamlayacak olursak buraya da M diyelim ve M kare artı dokuz eşittir on altı olacaktır. Buradan M kare eşittir kaç gelmekte? yedi gelmekte. Burası da kök yedi olmuş oluyor arkadaşlar. Sonra burayı da yaptıktan sonra şöyle bir e, bakacağız. Evet. Şimdi şöyle şu üçgenimize ve buradaki üçgenimize bakacak olursak A'nın gördüğü üç olacaktır. Bizden istenen nedir? Tanjant alfadır zaten. Yani şurayı bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Sonra şöyle bir yol izleyebiliriz. Bu küçük üçgenle buradaki üçgenimizi eşlik açısından kıyaslayacağız. Şimdi A'nın A alfanın gördüğü kenarımız üç bölü diyoruz. Burada alfanın gördüğü kenarımızın uzunluğu kök yedi. Bu eşit olacaktır. B'nin gördüğü burada zaten e, bilinmeyen, bizim için önemli olan burası. Buraya x dedik. X bölü burada B'nin gördüğü de üç olacaktır. Buradan x'i çekecek olursak x'imiz eşittir. E, kök yedi x eşittir dokuz gelecektir. X'imiz dokuz bölü kök yedidir. dokuz bölü kök yedi demiş olduk buradaki x'imize. Sonra bizden tanjant alfa isteniliyor zaten. Tanjant alfa e, karşı bölü komşu olacaktır. Yani dikey bölü yatay olacaktır arkadaşlar. Oradan da üç bölü dokuz kök dokuz bölü kök yedi. üç bölü bir çarpı kök yedi bölü dokuzdan bir üç kaldı. Kök yedi bölü üç tanjant alfayı verecektir. Böylelikle son sorumuza tamamlayarak videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kanalımıza abone olup e, videolarımıza like atmayı unutmayın, yorum yapmayı unutmayın ve yazılıdayım nokta net adresimize de girmeyi unutmayın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.